İhracatta Kadın Vizyonu programımızda bugünkü konuğumuz ihracatın duayenlerinden Sayın Nilüfer ARIAK. Nilüfer Hocam hoş geldiniz.
Hayata macerayla başlayan bir kişiyim.
Yani aslında bir tarih konuşuyor burada diyebiliriz.
<laughs> Evet, bir tarih konuşu.
Görünüş olarak, enerji olarak tabii ki çok gençsiniz her zaman ama
Sağ ol. Türkiye'nin ana problemi sermaye yetersizliği. Bu bir ulusal problem.
ihracatta böyle çok aceleci davranıyorlar, sabırsız. Hemen satış olsun,
İthalat yapan bir ülkeden ihracat yapan liberal ekonomili bir ülke olmaya doğru evriliyordu.
işte regülasyonları yaparız filan, kervan yolda düzülür gibi.
Rusya büyük bir darlık içerisinde ülke kredisi açtık.
Kadınlar neler yaşıyor? Bu kadınlar özellikle, yani yeni girişimci olan birçok biz de kadınlarla tanışıyoruz.
Ben bu konuda yazsam kitap olur.
Biraz onlara tavsiyelerinizi, önerilerinizi de ben dinlemek isterim. Yol gösterici olacağına eminim çünkü hepimize.